Asgari ücret de 17 bin lirayı bir yıl boyunca zamlamadılar. Neymiş efendim? Asgari ücrete zam yaparsak enflasyon artarmış. Hayatımda duyduğum en büyük yalan. Geçen sene 17.002 liralık asgari ücrete bir yıl boyunca bir kuruş zam yapmadılar. Enflasyon işte çıktı yine %50. Bugün enflasyonu %1 olarak açıkladılar. Niye? Emekliye %12 değil 11 vermek için, 16 değil 15 vermek için yine SSK emeklisinin, Bağkur emeklisinin cebinden para çaldılar. 22 bin lira asgari ücretle geçim olmaz. 14 bin lira emekli maaşıyla geçim olmaz. Geçim olmazsa ne olur? Geçim yoksa? Geçim yoksa? Geçim yoksa? Erdoğan zenginlerin dostudur. O emekliye bulamadığı parayı beşli çeteye, 40 haramilere bulmaktadır. Onun 43 zengin müteahhitinin 37'si geçen sene bir kuruş vergi vermedi. Ama buradaki Ardahanlıların vergi vermekten anası ağladı. Elektrik kullanırken vergi, suda vergi, mazota vergi, ekmeğe vergi, kıyafete vergi, kırtasiyeye vergi. Lanet olsun böyle düzene. Bu düzeni değiştireceğiz. Sizin iktidarınızı, halkın iktidarını, emeklinin, emekçinin, çiftçinin, hayvancılıkla uğraşanın iktidarını kuracağız. Var mısınız halkın iktidarını kurmaya? Var mısınız? Var mısınız? Göreceksiniz, hep birlikte başaracağız. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız. Biz kazanınca yoksullar kazanacak. Biz kazanınca garibanlar kazanacak. Tuzu kuruların, ensesi kalınların iktidarı bitiyor. Milletin, halkın iktidarı geliyor.